Hanımefendi bir saniye bekler misiniz?
Ben mi öttüm?
Evet maalesef.
Hayır. Hayır, tabii ki çalmadım. Tahminleriniz yanlış. Niye? Çünkü çalsam çantamı atarım değil mi canım? Niye böyle sallaya sallaya çıkayım? Ya ben bu ara çok dalgınım biliyor musunuz? Moralim falan da çok bozuk. O yüzden ben öyle yürüyüp gitmişim. Ben en iyisi gidip bunu ödeyeyim.
Buyurun.
Öykü neredesin? Seni bekliyoruz prova. Aa, ağlıyor musun sen?
Evet. Ya kadın sevmiş ne hayallerle evlenmiş, sonra başına gelene bak.
Ne okuyorsun böyle sen?
Ya birbirine aşık iki insan nasıl bu hale gelir ya? Hani derler ya hayatım yazsam roman olur diye. Al yazmış olmuş işte.
Sen böyle kitapları okumayı bırak bak. Karşında ayakta roman var.
Nasıl yani?
Bu kadın hiç olmazsa evlenmiş. Ama ben aşık olduğum adam kucağımda bebeğimle bırakıp kaçtı beni, bilmiyor musun?
Bilmez miyim hiç? Hep merak ederdim de soramazdım. Ay şimdi zaten duygusal bir anımdayım. Bunu söylemek istiyorum. Gerçekten dayanamayacağım. Size bunu nasıl yapar ya? Nasıl? Sordum, rahatladım şu an.
Çok gençtik Öykü. Evliliğin sorumluluğunu kaldıramayacağını düşündü. Korktu. Hani korkular bazen insanları yanlış kararlar almaya zorlar. O da korktu, kaçtı. <laughs> Erkekler böyledir. Zora geldiler mi hemen kaçarlar. Ama bütün erkekler öyle değil. Ayaz böyle bir şey yapmaz. Ayaz'ı ben yetiştirdim. Altına girdiği sorumluluğun farkında olmasa sana evlenme teklif etmezdi, edemezdi. Buna annesi olarak ilk başta ben engel olurdum, sen zarar görme diye. Korkacağın hiçbir şey yok. Ben kefil.
Ben Ayaz'a zaten çok aşığım. Ayaz'ın böyle bir şey yapacağını hayatta aklıma bile getirmem.
Biliyorum ama gün gelir aşk biter Öykü. Daha doğrusu şekil değiştirir. Bunu sakın unutma. Ya tamam, siz genç kuşak olarak her şeyi çok çabuk tüketiyorsunuz ama ben sizin tüketmeyeceğinize eminim. Bak böyle abuk sabuk kitapların gazına gelme. Hani rol modelim bendim?
Sensin.
Hadi o zaman, hadi hadi. Ayağa kalk, kendine gel. Kızlar seni aşağıda provaya bekliyorlar. Hadi.
Tamam, bir yüzüme falan bakayım gelir.
Bekliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.